Ne yaptınız? Somut bir örnek var mı? Ve ne ya da bunu şöyle sorayım, ne yapılması gerekiyor? İlk olarak eminim çok uzun bir yol bu. Bu zaten hani uzun bir yol. Herkese bir pay düşüyor ama sizin bu birliktelik olarak, yani inisiyatif olarak ilk belirlediğiniz bir tespit var mı? Ve bunun çözümü olarak ortaya ne koydunuz? Birinci önceliğinizde ne var?
Bence birinci önceliğimizde her şeyden önce şu var. Ortada bir tehdit olduğu çok net. Bu tehdite çözüm olmak lazım. Dolayısıyla aslında riski konuşmak kadar riski nasıl önleyebileceğimizi konuşmak da kıymetli. Dolayısıyla biz o tarafında duruyoruz. Yani çözüm tarafında duruyoruz. Çözümün olabilmesi için de verinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla biz inovatif, veri tabanlı çözümler geliştirmek gerektiğine inanıyoruz. Bunu yapabilmek için de akademi kıymetli. Çünkü üniversitelerde akademisyenlerin oluşturduğu bilginin aslında hem özel sektöre hem de kamuya ulaştırılabilmesi lazım. O yüzden öncelikle iki üniversiteyle işbirliği yaptık. Bunlardan bir tanesi Özyeğin Üniversitesi, bir diğeri ise Galatasaray Üniversitesi. Bu iki üniversiteyle yaptığımız çalışmalarda, başlattığımız çalışmalarda Özyeğin Üniversitesi ile startup ekosistemini de destekleyecek bir veri havuzu oluşturabilmek ki ona çok güzel bir isim veriyoruz. Data Warehouse demiyoruz, Data Share House diyoruz. Çünkü paylaşılması lazım verinin fark edilmesi için. Bir diğer tarafta da Galatasaray Üniversitesi ile bunun sadece verilerde kalmaması, sosyal etkiye dönüşmesi ve aynı zamanda bu sosyal etkiyle birlikte de tedarikçi zincirlerini de harekete geçirebilecek bir yapıyı hedefliyoruz. Tabii ki bu üniversite sayılarını arttırmayı sürdüreceğiz. İkinci aşamada zincirimizde neler var derseniz yerel yönetimleri çok önemsiyoruz.
Tabii.
Çünkü akıllı şehirler için aslında akıllı şehir planlamacılığı ve bunun eylemlere dönüştürülebilmesi lazım. Dolayısıyla belediyelerle işbirliği yapmak ve belediyelerle birlikte üniversiteden gelen verinin aslında kentin içerisine dönüştürülebilmesi için çalışıyoruz. Üçüncü tarafta ise aynen Aksa'da olduğu gibi özel sektörü bir araya getirmek kıymetli. Neden? Mobilitenin tarafları var. İşte otomotiv sektörü var bunun içerisinde, havacılık sektörü var, deniz sektörü var ve bunların her birinin de konuya etkisi var. Özellikle emisyon tarafına baktığınızda emisyonların %27'si işte ulaşımdan geliyor. Dolayısıyla her biriyle ilgili yapılması gerekenler var. Fakat bu sorumluluk sadece mobilite üreticileriyle ilgili değil. Aynı zamanda bunu kentin içerisinde yaşayan her tarafla da ilgili. Dolayısıyla siz örneğin bir e-ticaretten söz konusu olduğunda lojistik sektörünün tamamen bu emisyona ilişkisi var ve burada bence iki şey gerekli. Biri zihinsel dönüşüm, bakış açısı değişikliği getiriyor olmak. İkincisi de bunu iş süreçlerine dahil etmek.